Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Peygamber size ne verirse onu alınız, o sizi neden men ederse onu terk ediniz. Bir başka ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız gelin bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Başka bir ayeti kerimede ise hakikaten Allah'ın Resulü'nde sizler için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı bekleyenler ve Allah'ı çok zikredenler için mükemmel bir numune vardır. Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Başka bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Hayır hayır, senin Rabbin hakkı için onlar aralarında ihtilaf ettikleri meselelerde seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden ötürü içlerinden hiçbir sıkıntı duymaksızın sana tam bir teslimiyette bağlanmadıkça iman etmiş olmazlar. Allah Celle Celaluhu buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Başka bir ayeti kerimede ise Cenab-ı Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kim Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Muhterem kardeşlerim, bazı bidat ehli hocalar var. Bazıları bidatta, dinde aşırıya gittikten dolayı şeriatın çizgisinden çıkıyorlar ve çıktıklarından haberleri dahi olmuyor. Peygamberlerin emirlerine aykırı hareket edenler başlarına dünyada bir bela gelmesinden yahut ahirette gayet acı bir azap gelmesinden korkup çekinsinler. Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Herhangi bir konu hakkında size emredip yasaklamadığım sürece bana soru sormayın. Zira sizden önceki ümmetleri gereksiz yere çok soru sormaları ve peygamberlerine muhalefette bulunmaları helak etmiştir. Size herhangi bir şey yasaklamışsam ondan uzak durunuz. Bir şeyi de emretmişsem gücünüz yettiği ölçüde onu yerine getiriniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Şeriatın dışına çıktıktan sonra gece gündüz oruç tut, namaz kıl. Allah katında şeriatın dışına çıktığın için hiçbir sevabın yok kardeşlerim. Cabir radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Benimle sizin misaliniz ateş yakan bir adamın misali gibidir ki hemen cırcır böcekleri ve pervaneler, küçük kelebekler o ateşin içine düşmeye başlarlar. O bunları kovar, ben de ateşten korumak için sizin eteğinizden tutuyorum. Fakat siz elimden kaçıyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Yani sevgili kardeşim, sünnete uymazsan, hadis okumazsan, ayet okumazsan, e, bidat ehli insanlarla, kafası kalbi bozuk insanlarla oturup kalkarsınsa ateşe doğru gidileceğini haber veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sirrahu kitabında şöyle der muhterem kardeşlerim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uymanın zerresi tüm dünya zevklerinden ve ahiret nimetlerinden sayılamayacak derecede daha değerlidir. Çünkü sünnete uymak Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir iştir. Fazilet onun sünnetine tabi olmaya ve meziyet onun şeriatını tatbik etmeye bağlıdır muhterem kardeşlerim. Dinden sapmış olanların yaptıkları yoğun riyazetler ve ağır mücahadeler hiçbir değeri yoktur. Yaptıkları Allah Celle Celaluhu katında hakir ve değersizdir. Değersiz olmasının sebebi amellerinin hak olan şeriate uymamasıdır kardeşlerim. Onların bu zor amellerine bir karşılık olsa da bunlar dünyaya ait geçici bazı menfaatlerdir ve bunlarla sınırlıdır kardeşlerim. Şeriate tabi olanların durumu latif elmaslarla, değerli mücevherlerle üzerinde çalışanların haline benzer kardeşlerim. Çalışmaları az oldukça kazançları da çok olur. Bunun sebebi şudur: eğer yapılan iş şeriatın koyduğu esaslara uygun olursa bu Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir ameldir. Şeriate uygun olmayan ameller ise onun Allah Celle Celaluhu razı olmadığı amellerdir. Razı olunmayan bir amel sevaba nasıl vasıta olabilir kardeşlerim? Aksine bu gibi e, sapık işler cezayı getirebilir insanın başına, Allah muhafaza etsin. Bütün saadetlerin, bütün huzurun başı asıl sünnete tabi olmaktır. Bütün fesatların aslı ve özü de şeriate aykırı davranmaktır kardeşlerim. Yarın insana fayda verecek olan bu şeriatın sahibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır. Efendimiz'e tabi olmadan kafana göre din çıkartıyorsun, kafana göre namaz yapıyorsun, abdest yapıyorsun. Efendimiz'den uzaksın, sünnetten uzaksın, ehli sünnetten uzaksın. Ondan sonra huzur bekliyorsun, bereket bekliyorsun. Senin şeklin kayar kardeşim. Allah muhafaza etsin. Dünya sevgisi kişiyi Allahu Teala'ya düşmanlığa götürecek kadar tehlikelidir. Çünkü dünya düşmanların başı olan nefsin sevgisidir kardeşlerim. Bu hal Allahu Teala'ya düşmanlıkta nefse uyum içinde olması sebebiyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yalanlamayı ve Ebu Cehil'e uymayı gerektirir kardeşlerim. Dünya sevgisi çok tehlikelidir. Muhterem kardeşlerim, dünya sevgisine takılanları görüyoruz. Yani felakette sürüklenmekten başka bir şey değildir. Esas mesele Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Efendimizin sahabesine, alimlere tam ittiba etmektir. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak bolluktur, berekettir. Dinin emirlerine aykırı hareket etmek ise nasipsizlik, uğursuzluk ve helak olmaktır kardeşlerim. Allah muhafaza etsin. Muhterem kardeşlerim, o güzel kalbinizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bağlayarak, Efendimiz'i düşünerek Salavat-ı şerife getirmeye devam edin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bu kısır tartışmalardan, dedikodudan, gıybetten, dizi televizyon izlemekten, zamanı boşa harcayacak mevzulardan uzak durun ve sürekli zikirle devam edin ve sürekli abdestli olmaya çalışın inşallah. Sizler Rabbimizin emirlerine önem verdikçe Allah'ımız Rabbimiz de size çok önem verecektir. Zikirle kalın, salavatla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.